Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Can. Bugün Zara'dan Intense Dark Exclusive parfümünü inceleyeceğiz. Açılışta baskın nota elma notası. Gayet yeşil, böyle oturmuş bir elma notası geliyor. Bir yandan da bakıyorum notalarına. Şimdi temel notalarda tütün, tonka fasulyesi, karabiber, elma, nane, kaşmir ağacı, bergamot bulunuyor. Açılışta tabii ki bergamot ve elma alıyorum. Orta notalarda tonka fasulyesini almaya başlıyoruz. Finale zaten doğru da tütün, tonka fasulyesi, artık kaşmir ağacının da o odunsu notaları gelmeye başlıyor ve daha oturaklı bir parfüm oluyor. Bu parfüm aslında Carolina Herrera firmasının 212 VIP Man parfümünün taklidi, muadili, ne derseniz artık ismine. Zara o parfüme benzeterek yapmış bu kokuyu. Ben şimdi fragrantica.com'dan bakıyorum. 189 kişi parfüm benzetmiş, 50 kişi de hayır benzemiyor demiş. Ama ben de 190. kişiyim. Evet, parfüm gayet benziyor. Ben 212 VIP Man'i de kullandım. Tabii ama çok böyle bariz bir kalite farkı var parfümlerde. Ve kalite farkının kokuya böyle biraz da dokunuşu var. Bu genelde şeylerde, doldurma parfümlerde anlaşılıyor. Hani aynı mesela atıyorum Dior Sauvage mesela en çok <laughs> muadil yapılan, hiç sevmem bu arada. Mesela Dior Sauvage'ın çok muadil yapıyor ama anlıyorsunuz yani kalite farkından dolayı. Bu da aynı şekilde yani kalitesi biraz daha düşük oluyor. Kalıcılığı nasıl? Kalıcılığı 4 saat diyeyim. Genelde hep 4 saat diyorum bunun hakkında. <laughs> Artık yorumlarda döveceğiniz beni ama yani harbiden 4 saat kalıcılığı. Tabi çare tükenmiyor bende. Şunları artık 50.ye söylüyorum. Bak şunlardan alın <laughs> arkadaşlar. Bunlar böyle doldurulabilir şişeler, minik şişeler. Bunları bana Parfümezit adlı bir Instagram hesabı vardı. O gönderdi. Şimdi yapmıyormuş ama oradan bilmiyorum, yapıyorsa temin edebilirsiniz. Yapmıyorsa artık bu işe ben gireceğim. Yani paso şişe satacağım. Bunlar çok kullanışlı. Bunları doldurup hani parfümden gün içerisinde tazeleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu cebinize atsanız hiçbir şey olmaz. Evet, peki alın der miyim? Arkadaşlar alın galiba demem. Ben Carolina Herrera'nın parfümlerini çok seviyorum. Deli gibi beğeniyorum. Yani benim sevdiğim tarzlar o tarz parfümler. Designer kokular. Biraz farklı parfümler ama çok da sapmamış olan kokular. Çok böyle sevilen, herkes tarafından sevilen parfümleri kullanmayı sevmiyorum ama böyle apayrı tarzda niş parfümleri de sevmiyorum. Ben bu parfümü o yüzden almıştım. Yani Carolina Herrera firmasına olan yakınlığından dolayı almıştım ama yani bakın 3-4 yıldır hani <laughs> bu kadar kullanabildim. Mesela birisinde görsem ha güzel kokuyorsun derim ama sormam yani bu ne diye, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet, bir videonun da sonuna geldik. Bu arada ben neredeyim, ne yapıyorum, niye video atmıyorum falan filan onlara bir ufaktan bahsedeyim. İstemeyenler buraya geçebilir, onlar kendilerine iyi baksınlar. Siz kalın. Şimdi ben üniversite sürecini atlattım. Ondan sonra diş hekimi olmak istiyordum. Ve diş hekimliği için biliyorsunuz TYT AYT'de en az 70 bin, 80 bin yapmak lazım. Ücretlilerde. Olmadı. Yani 140 binde kaldık. Ondan sonra ben de ikinci çare olarak Azerbaycan Nahçıvan Devlet Üniversitesi'ne yerleştim. Ve şu an burada hazırlık okuyorum. Diş Hekimliği Fakültesi. Şu an yurt dışındayım yani. Burada yaşıyorum. Yakında işte birkaç tane daha video atarsam atarım artık. Takip edersiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Pat!